Medyanın kamuoyunu doğru bilgilendirme görevi yerine getirmesinden, yargının yürüttüğü soruşturmalara dair haberleri duyurmasından rahatsız olanlar, suçluluk psikolojisiyle yabancı basın kuruluşlarına ülkemizi şikayet etmekten de geri durmamaktadır. Yabancı bir yayın kuruluşuna Türkiye'de yargı bağımsız değildir demek çirkin bir algı operasyonundan başka bir şey değildir. Türk yargısı bağımsızdır, tarafsızdır. Anayasaya göre, kanunlara göre ve vicdanına göre karar verir. Dosyaya göre karar verir, delillere göre karar verir. Türk yargısı terörden de hesap sorar, teröristten de hesap sorar, yolsuzluk yapandan da hesap sorar. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını, milletin hakkını, hukukunu sonuna kadar savunur. O nedenle bağımsız ve tarafsız Türk yargısının yaptığı soruşturmalar üzerinden konuyu farklı bir alana çekerek adli bir soruşturmayı siyasallaştırmaya yönelik, dosyaların üstünü örtmeye yönelik bir çaba gösterilmek isteniyorsa bu nafile bir çabadır. Böyle bir çaba doğru bir çaba değildir.